Hazreti Şeyh ne diyor? Madem öyle semi' olan, işiten, karib olan, sana yakın olan, mucib olan, dua ettiğin zaman sana icabet eden, Rezzak olan, istediği zaman seni rızıklandıran, rızkını ezelde takdir etmiş olan bir Allah varken, bir Allah'ın varken Celle Celaluhu, kalbini daha başkasına bağlamanın ne anlamı var? Başkasının fayda veya zarar vermesini düşünüp de onları da Allah'a ortak koşmanın ne mantıki yönü var, ne faydası var? Hazreti Şeyh diyor ki onlara kölelik bağından kurtul. El vukufu ma'al halqi buğdetun. İnsanlara kalbini bağlaman Allahu Teala'yı kızdırır. Yani şimdi mesela hanımımızı birisiyle konuşurken görsek erkeklik icabı ne yapıyor? Böyle gayrete gelir. Rabbil Alemin de gayrete gelir kullarına karşı. Kalbinde, kulunun kalbinde kendisinden başka birisine meyil görünce diyor olmadı, aramız bozuldu. Sen nasıl bu kalpten benden başkasına meyil ediysen, benden başkasına umutla bakırsan. O yüzden diyor insanların yanında durmak, el vukuf bir faydası olsun ve bir menfaati olsun. Acaba yanında dursam bir makam sahibi, mevki sahibi olabilirim, işimi bu halledebilir diye düşünmek Allahu Teala'yı kızdırır, sıkıntıdır, darlıktır. Vel vukufu ma'al hakki azze ve celle ferhatun ve tayyibetun ve ni'metun. Ama Allahu Teala'nın safında olmak, kalbini Allahu Teala ile beraber bulundurmak ferahlıktır, güzelliktir, nimettir. Ente munkati'un an caddeti men tekaddeme. Ama diyor ey Sofi, sen bu dediğimin tersini yaptın. Ya da ey Müslüman, sen bu dediğimin tersini yaptın. Öncekiler böyle yapmazdı diyor. Öncekiler kalbini Allah'a bağlardı, sen mahlukata bağlamışsın. Öncekiler fayda ve zarar vereni Allahu Teala olarak görürlerdi. Sen insanlar olarak görmeye başlamışsın. La nesebe beyneke ve beynehum. Sen sofi olduğunu iddia ediyorsun ama senin bu fikirle, bu düşünceyle sofilikte yolun yoktur. Müslümanlıkta nasibin yoktur. Kad kana'te bi re'yke. Sen kendi görüşünü yeterli gördün. Ve lem tec'al leke ustazen ya'rifuke ve yu'eddibuke. Bir Allah dostunun kapısına gitmedin. Bir mürşid-i kamile intisap etmedin ki bu işin hakikatini sana öğretsin. Bu yolun edebini, kuralını, Allah dostluğunun yolunu sana öğretsin. Böyle bir şey yapmadın. Kendi görüşünü yeterli gördün. Ya munkati'an anit tariq. Ey Allahu Teala'ya giden yoldan kopmuş olan kişi. Ya men tetela'abe bihi şeytanil insi vel cinni. Ey insi ve cinni şeytanların kendisiyle oynadığı kişi. İşte burada Allah dostlarının bir sözü var. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır derken sana helalı öğreten bir hocan yoksa, haramı öğreten bir hocan yoksa, dini meselelerin bilgisini kendisinden aldığın bir mürşidin, bir üstadın yoksa sen cahilsin, dinden uzaksın, Allahu Teala'yı tanımaktan uzaksın, peygamberini tanımaktan uzaksın. Bunlardan uzak olduğun zaman şunu bil ki sen şeytanın oyuncağısın demek istiyor. Hakikaten bak burada bu kadar insan var. Ben sizin vicdanınıza bırakıyorum bu meseleyi. Tarikata bağlı